Bu kalp gelmek isteyene kaç kez gitti.
Bir kalp kaç defa sever.
Ama sen orada yoktun.
Damla, daha bugün ne olmuş biliyor musun?
Yok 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 yok.
Ne oldu?
Boş ver boş ver. Yayındayım.
Anlatacağım yayından sonra.
Ne oldu?
Çok tribal enfeksiyonsal şeyler oldu.
Ama hiç tripli gibi durmuyorum değil mi Damla?
Hiç yansıtmıyor bak. Bana yapılsa, şahsen bunu bana yapılsa var ya.
Hiç.
Alıştık be Furkan.
Ne oldu?
Alıştık be.
Dertli çocuk dertli.
Ne oldu? Ne oldu? Kim ne yapmış?
Harbi üzüldüm. Bu adam bugün bir plan yapıyor. Sonra plan ekiliyor. Gidiyor tek başına izliyor o maçı.
Şey tarafından mı?
Bak yayın yapıyorduk ya. Anlatıyordu yok şöyle video yapacağım.
Ha.
Şu şarkıda video yapacağım diyordu. Hepsi iptal. Çünkü ekildi.
Ay. Çok kötü olmuş. Evet.
Harbi üzüldüm sana.
Ya arkadaşlar Uğur dedim susun artık tamam.
İkimize bir mutlu son yazdım.
<laughs> Ulan ta.
Arkadaşlar bana neden öyle şeyler yazıyorsunuz şu an?
Damla, sana şimdi açık açık konuşayım mı?
Konuş.
Şey ya da neyse. Boş ver ya. Söyle sonra.
Çok son. Çok.
Çok
Ya bak böyle yapacağını biliyordum biliyor musun?
Ne oldu ya?
Bir şey söyleyeceğim dedim. Ya da boş ver yaptı.
hazır değilim. Hazır hissetmedim kendimi. <laughs> Hazır hissedemedim. Üzgünüm.
Arkadaşlar herkes yayını beğensin.
Üzgünüm.
Daha zamanı var ya.
Hazır hissedemedim.
Oğlum siz de şey bekliyorsunuz ne deniyor ona? Bir bu nasıl iş oğlum? Daha tohum bile ekildi belli değil.
Kızlar demeyin öyle şeyler chat kopyala demiş Azra. Bence de. Bence de yani.
Neyi kopyala demişler ya?
Azra, Azra demiş ki şu an bana bir şey yazıyorlar. Azra demiş ki kızlar demeyin öyle şeyler chat kopyala falan yazmışlar. Bence de yani.
Sen papatya seversin Yağmur. <laughs> Bugünü kim yolladı Yağmur?
Neyi anladı kim? Neyi anladı?
Ay.
Ablası varmış.
Furkan şey yapıyorlar ya ne deniyor ona, sizin eğlenceli yayın editlerinize bile şey yapıyorlar ya bu müziği koyuyorlar.
<laughs> Harbi ya. Orada gülüyoruz ediyoruz böyle yapıyoruz.
YKS iptal mi arkadaşlar? LGS iptal mi?
Kızlar demeyin öyle şeyler. Chat kopyala. <laughs> Bence de yani kopya herkes kopyalasın demeyin öyle şeyler.
Abi sizden bir akım istesem olur mu?
Herkes Azra'nın ve Çoros'un yazdığı şeyleri yazabilir mi?
Damla.
Sizden bir akım istesem olur mu?
Damla 25'inde Kumralım söylerken TikTok atma işi.
Atarsınız.
Güzel sarar bu arada.
Atarız. Tabii ki de atarız.
Bunlar basit şeyler değil mi Damla?
Çok basit şeyler.
Ne deniyor ona? Şey sizden bir şey
Tabii ki de atarız yani sorun mu bu da?
sizden bir içerik isteyeceğim.
Ne içeriği?
Ya yapabileceğiniz bir içerik diye düşünüyorum.
Ta söyle söyle.
He.
Ya Furkan senin makyajını seslendirsin Damla. Bunu yaptınız mı bilmiyorum.
Yaptık.
Vlog çekmişti.
Şey yok mak.
Vlog'u seslendirmişti.
Ya da Furkan sana makyaj yapsın. Senin makyajını Furkan yapsın. Bakalım nasıl olur. Hem eğlenceli bir içerik olur.
Ya da şey olsun. Şey başka bir şey söyle.
Ya da ben Furkan'ı makyaj. <laughs> Ne değişik bir içerik.
Askerliklere çıktı kızlar.
Değişik bir içerik.
Berkay hoş geldin dostum, sağ olasın, kesene bereket. Askerlik nereye çıktı kızlar? <laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Değişik bir içerik. Ben niye bu kadar karardım?
Askerlik nereye çıktı Furkan? <laughs>
Değişik bir içerik olduğu için söyledim.
Vallahi böyle değişik içeriğe.
<laughs> Ve ben abime yapmıştım.
Ya da ne bileyim şey de yapabilirsiniz. Lego akımı var ya, Lego akımı. Eskilerden. Damla.
Hı.
Lego akımı yapabilirsiniz.
Olabilir.
Furkan az.
Damla parlıyorsun.
Ya bir şeyler oldu şu an. Anlamadım.
Arkadaşlar ben bir yayın açınca Damla'yla niye suskunlaştım anlamadım.
Vallahi siz konuşmuyorsunuz diye takır takır konuşmaya çalışıyorum da.
Yok bu arada ben bir suskunlaştım böyle fark ettim mi onu kendim yani bir, ne bileyim.
Sen Damla'ya bakıyorsun. Damla chat'e bakıyor. Oha ama Damla yani. Oha yani kanka. Şurada bir şey söylüyoruz. Oha ama yani.
Ne oha?
Oha Damla yani.
Ha sen ne oha?
Oha Damla yani.
Ne o lan?
Ta sana oha ta.
<laughs>
Ya bakın öyle şeyler yazmasanız da chatime ya.
Bana çok güzel şeyler yazıyorlar. Beni gururlandırıyorlar.
Bana keşke bana da yazsalar.
Oha Damla.
Arkadaşlar onu da yazın bana yazdığınız şeyi.
Kızlar kızlar demeyin öyle şeyler. Chat kopyala.
Damla yazın bu yazdığınız şeyleri.
Ne yazıyorlar?
Bana yazmayın. Damla'ya yazın.
Ne yazıyorlar? Ne yazıyorlar? Ne yazıyorlar?
Sister in love ne?
Damla o zaman sen de gel.
Sorun sana oha. Hı.
O şey yapacağız tamam.
Aunt. Aunt. How are you aunt?
Yazıyorlar mı şimdi?
Ay Çoroz bir şey, ay, Azra bir şey daha yazdı. Dur bakayım bir. Azra'yı bakayım ne yazmış. Kanka bir daha yazsana, göremedim seninkini.
How are you?
Arkadaşlar evet. Bu gördüğünüz iki güzellik, bu gördüğünüz iki güzellik.
Furkan sana mi yazıyorlardı?
Thank you Çiğdem.
Ha?
Yorumları okumasın yeto.
Aa ne güzel şey.
Ekranları
Çok güzel.